Evet arkadaşlar, sayfa 165'ten yolumuza devam ediyoruz. Baktığımızda 6. soru, 48 yolcu bulunan bir otobüste öncelikle 8 erkek ve 4 bayan yolcu iniyor. İndirelim. Yani hemen bakalım nasıl olacak. Evet, 48 yolcu var. Evet. Şimdi bayan yolcu sayısı var. Bilmiyoruz. Bayanlara B diyelim. Efendim, erkeklere de E diyelim. Toplam 48 yolcu varsa, isterseniz bunu tek bilinmeyenliğe indirerek yapalım ki işimiz daha kolay olacaktır. Bakın B tane bayan varsa erkek sayısı 48 eksi B tane olacaktır. Değil mi? B tane bayan varsa 48 eksi B tane de erkek var demektir. Peki 8 erkeği indirelim. 8 erkek insin. Buradan da 4 bayan insin. Dolayısıyla toplam 12 kişi indi. Geriye kalan bayanların sayısı kaç oluyor bu durumda? B eksi 4 tane bayan kaldı. Erkek sayısı ise bakın 48'den 8'i çıkaracağız. 40 eksi B tane ne oldu? Erkek var. Bu durumda bayanlar erkeklerin iki katı oluyormuş. Bayanlar erkeklerin iki katı olduğuna göre bakın bu daha çok zaten. Örneğin bu atıyorum bu 20 ise bu 10. Bayanlar erkeklerin iki katı. Dolayısıyla bu eşitliği sağlamak istiyorsam ben, bakın dikkat edin. Bu 20 ise bu 10 dediğimi örneklendirerek veriyorum. Dikkat edin. Bunu nasıl 20 yaparız? 2 ile çarparak. Evet, eşitliğimiz bu. Hemen bunu çözmeye çalışalım. Bakın denklemi kurmak bizim için çok önemli. Doğru denklemi kurduğumuz zaman işimiz çok kolay olacaktır. Devam edelim. Evet, B eksi 4 neye eşittir? Efendim 2 ile çarptık 80 eksi 2b. Al bunu arkadaşı buraya. Artı 2b geçti. Değil mi? Eksi 4'ü de al bu tarafa artı 4 olarak. Dolayısıyla B vardı diğer tarafta. Artı 2b daha geçti. Diğer tarafta da 80 vardı bu tarafta ve artı 4 geçti. Ne olduk? 3 tane B 84'e eşitmiş. Peki B'yi bulalım. 3'e böldüm. 3'e böldüm. Demek ki bu durumda gençler bayan sayısı kaç defa var? 28 sanırım değil mi? Evet. Demek ki otobüste Otobüste en başta, yani ilk başta diyelim, kaç bayan varmış? 28 bayan varmış. Toplam 48 kişi değil miydi? Dolayısıyla erkek sayımız da 20 olarak bulunur. Demek ki başlangıçta bayan sayısı 28'miş. Erkek sayısı da 20'ymiş arkadaşlar. Şimdi sağlamasını yapalım isterseniz. Erkeklerden 8 tanesini indirelim. 12'ye düşer değil mi? Bayanlardan da 4 tanesini indirelim. Bu da 24'e düşer. Dolayısıyla bayan sayısı erkek sayısının ne oldu? 2 katına eşit oldu. Demek ki biz doğru yoldayız. Peki. Peki devam ediyoruz. Geldik diğer soruya. Şimdi çiftlikte 25 tane hayvanımız var. Bu hayvanların bir kısmı tavuk, geriye kalanı da koyun. Az önceki mantığı aynen burada işletiyorum gençler. Bakın hemen dikkat edin artık. Tekniği öğrenmeye bakalım. Tavuk sayısı T tane, T tane tavuk var. Bir de koyunlar var. Koyunlarda K. Ama bakın böyle yazabiliriz. Yanlış değil. Ama tek bilinmeyenliğiyle işlem yapmak çok daha kolay sanki. Bakın toplam 25 tane hayvanın bir kısmı tavuk, T tane tavuk varsa kaç tane koyun vardır? 25 eksi T tane değil mi? Bakın diyelim ki 10 tane tavuk var. Koyun sayısını nasıl hesaplarsın? 25'ten 10'u çıkararak. Yani amaç ne? Amacı unutma. Amaç burada K ve T ile uğraşmaktan ziyade tek bir bilinmeyenle uğraşmak. Peki bu çiftlikteki hayvanların ayak sayıları güzel. Tavuk biliyorsunuz iki ayaklı. O zaman ayak sayıları ne olacak? Bakalım ayak sayısı. Tavuğun kaç tane ayağı vardı? 2. T tane tavuk var. Ayak sayısı 2T. Peki koyunun 4 ayağı var. Dolayısıyla kaç ayak yapacak? Yani 25 eksi T tane koyun var. Dolayısıyla bunu da 4 ile çarparak ayak sayısını hesaplayabiliriz. İyi de ne diyor? Toplam 82. Topla bunları. Bu kadar. Denklemimiz buymuş. Bir daha bakalım. Tavukların sayısı T tane. Dolayısıyla ayak sayısı 2T. Koyunların 25 eksi T tane koyun olduğunu düşündük. Ayak sayısı da 4 ile çarpılarak bulundu. Hemen denklemi çözüyorum. Şimdi buradan zaten ne geldi? 2T geldi. Bu 4'ü dikkat et nasıl dağıtıyorsun? Hop.
Hop, değil mi? Buradan ne geldi? Eksi 4t geldi. Peki 4 tane 25'ten de hop 100 geldi. O da eşittir 82. Peki. 2t'den 4t'yi aldık. Eksi 2t. Artı 100 eşittir 82. Tabii gençler bu denklemleri çözerken artık daha dikkatli, değil mi? Hata yapmadan çözmemiz gerekiyor. Bu 100'ü diğer tarafa atıyorum. Hadi öyle yapalım. Eksi 2t eşittir 82'den 100'ü al. Eksi 2t neye eşitmiş? Şimdi 100'den 82'yi alsaydım 18 olacaktı. 82'den 100'ü aldığım için ne yaptı? 18 değil, eksi 18. Eksi 2'ye böl. Eksi 2'ye böl. Demek ki tavuk sayısı gençler neymiş? 9 adet. Bu çiftlikte 9 tane tavuk olduğuna göre, evet, bakın 9 tane tavuk olduğuna göre koyun sayısı 25 eksi 9 yani 16 tane demek ki koyunumuz varmış. Bakın koyun sayısı 16, tavuk sayısı ise 9 olarak bulunmuş oldu. Hemen sağlamasını yapıyorum, dikkat et. Ayak sayısını 9 ile 2'yi çarparak hesapladım 18. Unutma 18 cepte. 16 ile de 4'ü çarptık. 64 tane de koyun ayağı var. Dolayısıyla 64 ile 18'i toplarsak ne yapacaktır? 82 ayak yapacaktır. Evet, geldik 8'e. Bir pansiyonda 31 tane oda var. Yine bir kısmı 2 yataklı, bir kısmı 3 yataklı. Artık tekniği öğrendik. Hemen yazıyorum. Bakın. 2 yataklı. Hemen düzeltelim. 2 yataklı. Ne diyelim? X tane olsun hadi. 3 yataklı artık bakın 3 yataklıya Y demeyeceğim. Dikkat et. 3 yataklı ne olacak? Toplam 31 olduğuna göre 31 eksi X tanesi de nedir gençler? 3 yataklıdır. Tekniğimiz bu olsun. Yani iki bilinmeyenliğiyle uğraşmaktan ziyade böyle yapalım. Peki. Toplam yatak sayısı 78. Şimdi bu ne demek? Bakın X tane oda var. 2 yataklı. O zaman oda sayısı ne olur? Nasıl bulursun? 2, daha doğrusu yatak sayısını nasıl bulursun? Oda sayısıyla 2 çarpılarak değil mi? Yatak. Peki 3 yataklı sayı bu olduğuna göre nasıl hesaplayacağım? 3 tane yatak var her birinde. Kaç tane var? 31 eksi x tane oda var. Toplam kaç yatak varmış gençler? 78. İşte bu. Denklemimiz bu. Hemen unutma okları. Hop.
Hop. Evet. 2 tane x var zaten burada. Peki 3 tane 31'den ne geldi? 93 geldi. 3 tane eksi x'ten de unutma lütfen buradaki hatalara dikkat edelim. Yapmamaya çalışalım. Evet. Peki gençler, 2 tane burada var. Eksi 3 de burada var. Kaç tane x geldi buradan? Bakın 2'den 3'ü alıyorum. Dolayısıyla eksi 1 tane, değil mi? Eksi x. Yanımızda 93'ümüz vardı, unutmayalım. O da eşittir 78. At bu arkadaşı buraya. Hop. Evet, bazen kalemi tabii böyle. Peki attık bu arkadaşı buraya. Eksi x'imiz burada, unutma. 78'den 93'ü alacaksın. Dolayısıyla eksi x neye eşit olacaktır? Yani 93'ten 78'i alalım önce. 93'ten 78'i alsak 15 yapar değil mi? Ama 78'den 93'ü aldığımız zaman tak eksi 15. O halde x eşittir 15. Şimdi ben neyi bulmuş oldum? Bakalım gençler. Yani iki yataklı, bakın iki yataklı 15 tane yatak varmış. Peki 3 yataklıyı bulmak istiyorum. Değil mi? 3 yataklıyı sorduğuna göre nasıl hesaplarız? Hemen 31'den 15'i çıkararak, yani 16 adet. 16 adet 3 yataklı, yani yatak sayısı toplam 48 cepte. Efendim 2 yataklı 15 oda var. 15 tane 2'den 30 geldi. Topla bu iki arkadaşı, al sana cevap. Yani 78 yatak. Geldik 9. soruya. Şimdi merdiven soruları klasik sorular zaten. Şimdi merdivenlerimizi üçer üçer çıkıyoruz. İkişer ikişer iniyoruz. Mantıklı. Değil mi? Üçer üçer çıkıp ikişer ikişer iniyoruz. Peki. Tabii ki bu durumda yine denklem düzenlemem gerekecek. Hemen bakalım. Şöyle yazayım isterseniz bakın. Çıkış, iniş. Şimdi inerken kaç adım atsın? İnerken. Ya da şöyle yapalım isterseniz. Tamam. İniş x adım. Yani inerken attığı adım sayısı x. İnerken unutma ikişer, ikişer iniyoruz. Peki çıkarken o zaman, şimdi şöyle bir mantık kuralım isterseniz önce. İkişer ikişer inerken mi adım daha fazla atarım? Üçer üçer çıkarken mi? Bakın attığım adım sayısı ne olacaktır? Burada bir tabii ki ters orantı var. Dolayısıyla üçer üçer çıkarken daha az adım atarım. Ne kadar az adım atıyormuşum? 10. Yani inerken Ve çıkarken, değil mi? Bakın dikkat edin. Bakalım bir tekrar edelim. İnerken attığım adım sayısı çıkarken attığım adım sayısından 10 fazla, aynı mantığa geldi değil mi? Mesela diyelim ki inerken 20 adım attık. 20 adım. Çıkarken de nasıl atacağım? 10 adım atmam gerekecek. Peki. İnerken ikişer ikişer, değil mi? Çıkarken üçer üçer. Peki merdiven sayısı. Merdiven sayısı nasıl hesaplarsın? Yani merdivendeki basamak sayısını daha doğrusu. Bakın üçer üçer, ha? Üçer üçer x eksi 10 tane adım atıyorum. İyi de merdiven sayısında bir değişiklik yok ki. İnerken de ikişer ikişer x adım atıyorum. Bu ikisi bakın aynıdır. Hemen oklarımızı çalıştıralım. 3 ile x'i, 3 ile eksi 10'u çarptık. Değil mi? Hemen bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa alıyorum. 3x'ten 2x'i aldım. Değil mi? Nasıl geçti bu arkadaş? 2x bu tarafa nasıl geçti? Eksi 2x. Peki eksi 30 bu tarafa nasıl geçti? Artı 30. Bakın gençler, x eşittir 30 mu? Şimdi bir dakika. X 30'u bulduk. Yani inerken 30 adım atıyormuş. Peki inerken ben nasıl iniyordum? İkişer ikişer. Basamak sayısı o zaman, toplam basamak sayısı ne olacak gençler? Nasıl hesaplanacak? 30. Bakın 30 adım ikişer ikişer. Değil mi? Dolayısıyla bu merdivenlerde toplam 60 basamak vardır. Sağlamasını yapalım. Bak, 60 basamağı sen ikişer ikişer inerken kaç adım atarsın? 30. Peki aynısını üçer üçer çıkarken kaç adım atarsın? 20. Aralarındaki fark bakın 10 adım daha fazla atıyorum inerken. Demek ki sağlamasını da bu şekilde düşünebiliriz. Peki gençler, devam edelim. Geldik 10. sorumuza. Güzel bir soru. 81 santimetre, hemen bunu şekilde isterseniz göstermeye çalışalım. Şimdi basketbol topumuz var. Bakın basketbol topumuz burada. Tamam. Peki bunu biz şöyle tam zeminde burası olsun. Tamam.
Evet, zemin de bu. Şimdi bunu ne kadarlık mesafeden attım ilk olarak? 81 santimetrelik mesafeden attım yere. Yere bir değdi mi? Değdi. Birinci kez yere değdim. Buradayım şu anda bak. 81'lik bir yol aldım. Peki. Yere değdikten sonra hop şöyle bir fiziksel bir şekil yapmış olalım. Yine gençler buraya kadar çıksın. Tamam. Buraya çıksın. Peki tabii dikey hareket yapıyor. Bunu da hani sadece göstermek açısından, daha net görmeniz açısından bu şekilde yapıyorum. Peki ne kadarlık bir yükseliş yaptı? 81'den bakın hop her çarpışta 2 bölü 3 kadar yükseliyormuş. 3'te 2'si kadar yükseliyormuş. Peki biz kesrin kesrini nasıl hesaplıyorduk unutmayalım. Çarparak. 81'in 3'te 2'sini nasıl hesaplarsın? 81'i 3'e bölersin. 27, 2 ile çarparsın. Dolayısıyla ne olacaktır? Bakın 54 santim. Şimdi şöyle bir 54'ü bir yazalım. Buradan hop zıpladık 54. Peki hop tekrar bir 54 inmeyecek mi? İnişi var değil mi gençler? Bakın. Şimdi buraya çarptım. Hop bir 54'lük bir zıplama yaptı. Tekrar bir aşağıya geldim. Hop yere çarptım mı? Çarptım. İkinci kez bir yere çarptım. Peki. Sonra ne yapacağım? Sonra tekrar 3'te 2 kadar yükseleceğim. Yani 54'ün 3'te 2'si kadar daha yükselmem gerekiyor. Yükselelim. 54'ü 3'e böldük. Değil mi? 18. 2 ile çarptık. 36. Şimdi bak. Buradan şöyle yine hani göstermek için yapıyorum. Hop buraya geldik mi? Peki ne kadarlık bir hop 36. Tamam da burada durmayacak bu arkadaş. Tekrar 36 kadar inecek. Üçüncü kez de çarptık mı yere? Bakın. Önce ilk attığımda 1 oldu. Sonra 2, sonra bir de 3'ü gördük. 3 kez yere değdiğinde diyor. Bakın 3 kez yere değdi mi? Değdi. Aldığı toplam mesafeyi hemen hesaplayalım artık. İlk yol 81. Bakın. İlk yol 81. Sonra ne yaptım? 2 tane 54 yaptım. Sonra ne yaptım? 2 tane 36 yaptım. Evet. İşte bu kadar. Toplam yol gençler. O halde 81 artı toplayalım, üşenmeyelim hemen. 108 değil mi? Ve 72. 108 ile 72 kolay. 180 yaptı. Bir 81 de buradan geldi. Yanlış yapmayalım. Değil mi? 261 santimetre demek ki toplam bir yol almış olur.
Evet, geldik 11. soruya. Belli miktar sütün ağırlığının 5'te 2'sinden kaymak. Çok güzel. Sütten kaymağa geldik. 5'te 2'si. Bu kaymağın da 7'de 2'si kadar da tereyağı çıkıyor. Bakın ne kadar azaldı değil mi? Yani sütün miktarı azaldı. Şimdi 12 kilogramlık bir tereyağı elde etmek istiyorum ve kaç kilogram süte ihtiyaç vardır? Kaç kilogram süte ihtiyacım olsun? S kilogram. S kilogram süte ihtiyacım olsun. Elimizde S kilogram süt var. Şimdi bunu kaymağını nasıl hesaplayacağım? 5'te 2'si yani S'nin 5'te 2'sinden ne elde ettim gençler? Kaymak. Şimdi elimde ne kadarlık bir kaymak var? S çarpı 2 bölü 5 kadar. Peki. Bu kaymağı elde ettik. Azaldı yani. Süt miktarı 5'te 2'ye düştü. Şu anda kaymak. Peki bu kaymağın da 7'de 2'si. Yani bakın kaymağın, bakın dikkat et, bu kaymak. Kaymağın 7'de 2'si kadar daha düştüğü zaman, bunu hesapladığımız zaman bize neyi veriyormuş? Tereyağı. Hı? Değil mi? Bakın. Önce sütü kaymağa dönüştürdüm. 5'te 2'sini azaldı yani. 5'te 2'sini bulmuş oldum. Ardından bu kaymağın da 7'de 2'si tereyağı dönüştü. Tereyağı kaça eşitmiş gençler? Tereyağı da bana vermiş. Bu da 12'ymiş. Şimdi S çarpı 2 bölü 5 çarpı 2 bölü 7. Biliyorsunuz kesirlerde çarpma işleminde paydalar eşitlenmez. Üsttekilerle üsttekiler, alttakilerle alttakileri çarparım. Süt çarpı, değil mi? 2 tane 2 4, 5 tane 7 35. Demek ki tereyağı 12. Yani şöyle bir örnek verebilirim size bakın. 35 kilogram sütün 4 kilogramı ancak tereyağına dönüşüyor. Bunu anlayabiliriz. Bak 35 kilogram sütüm olsa bunun 4 kilogramı ancak tereyağına dönüşüyor. Peki 12 kilogram tereyağı oluşması için demek ki 3 kat olacak. Hemen şöyle hesaplayalım. Bakın 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 3. O halde süt miktarı 35 çarpı 3 değil mi gençler? Kaç kilogram süte ihtiyacımız varmış? 105 kilogram. Tekrar edelim. 35 kilogram sütten 4 kilogram tereyağı çıkıyormuş. Bunu ördük. Dolayısıyla 8 kilogram tereyağı için bakın 70 kilogram süt, 12 kilogram tereyağı için de 105 kilogram demek ki süte ihtiyaç vardır.
Peki bu sayfamızın son sorusu gençler. Yani sayfa 165'teki son sorumuz. Oran orantı soruları bitti sanırım. Şimdi artık yaş problemlerine başlıyoruz. Sayfa 165'teki son sorumuzu da yapalım. Bir anne var. Bir annenin yaşı 6 yıl arayla doğan iki çocuğunun yaşları toplamının güzel. Şimdi bir küçük çocuk var, değil mi? Bir de büyük çocuk var. Şimdi nasıl yapalım? Büyük çocuk X olsun mu? Büyük çocuk X yaşında olsun. Dolayısıyla küçük kardeş 6 yıl arayla doğduklarına göre bakın 6 yıl daha küçük olacak değil mi? Büyük 10 yaşındaysa küçük 10 eksi 6 yaşındadır gibi. Şu anki yaşları bu tabii. Şimdiki yaşları. Şimdi büyük çocuk X yaşında, küçük çocuk X eksi 6 yaşında. Şu anki yaş anne peki neymiş? Anne bu iki çocuğun yaşları toplamının yani X ile X eksi 6'nın yaşları toplamının iki katına eşitmiş şu anda. Bakın şöyle sindirelim karışmasın. Büyük kardeşe X dedim, küçük kardeşe X eksi 6 dedim. Dolayısıyla annenin yaşı da söylemiş bize. Bu çocukları yaşlarını topla diyor. X ile X eksi 6'yı topla 2 ile çarp diyor. Bunu cebe koyduk. Büyük çocuk doğduğunda, büyük çocuk doğduğunda bak büyük çocuk dikkat et X yaşında. Anne 27 yaşındaymış. Peki ne kadar sene geçti? Büyük çocuk doğduğundan itibaren X sene geçti mi? O zaman şimdi anne kaç yaşında olacak? Şimdi anne 27 yaşında doğum yaptı ama X sene geçti. Dolayısıyla şu anda anne kaç yaşındadır gençler? Büyük çocuk X yaşında olduğuna mesela 10 yaşında diyelim. Büyük çocuk 10 yaşındaysa anne de 10 yıl yaşlanmıştır. Yani 27 artı 10 olur. Peki o halde iki tane eşitlik. Bak bu da annenin şimdiki yaşı. Bakın lütfen unutmayalım. Şimdiki yaşı. Bu da annenin şimdiki yaşı. Dolayısıyla bu iki ifade birbirine eşittir. Şimdi şunu bir yazalım. 2 çarpı x artı x eksi 6 demiştik. Eşittir 27 artı x'e. Buradan ben kolaylıkla x'i çeker alırım. Ne dersiniz? Hemen bakalım. 2 çarpı bakın x x daha burada 2x'im var. Bir de 27 artı x'im var. Tabii buradan sonrası biraz cebirsel işlem. Bunlara lütfen dikkat edelim. 2 ile 2x'i değil mi? Oklarımızı hemen çalıştırıyoruz. 2 ile 2x'i çarptık. Hemen şuradan.
2 ile 2x'i çarptım. Ne geldi gençler? 4x. 2 ile eksi 6'yı çarptım. Eksi 12. Ve 27 artı x. Yok değil mi sıkıntımız şu anda? Evet. Al bu arkadaşı buraya. X'i değil mi? Eksi geçirdi mi? Eksi 12'yi de al bakayım buraya. Artı 12 geçti mi? Peki dikkat et şimdi. 4x orada vardı zaten. Bir de x eksi geçti. 27 ve artı 12. Ne olduk? Bakın 3x eşittir 39 oldu mu? Değil mi? Böl bakayım 3'e. Böl bakayım 3'e. X eşittir 13 oldu mu? Tamam. Devam edelim şimdi. Evet. Küçük çocuğun bugünkü yaşı. Şimdi bak ne çıktı ortaya bakın gençler. Demek ki büyük çocuk kaç yaşında şu anda? 13 yaşında. Peki küçük ne kadardı bunun? 6 eksi değil miydi? 7 yaşında. Bak şimdi. Anne kaç yaşındadır şu anda? Dikkat et. Büyük çocuk 13 olduğuna göre anne de değil mi? 27 artı 13 yani 40 yaşında olarak bulunmuş oldu. Peki bu sayfayı bitirmiş olduk. Yolumuza devam edeceğiz diğer sayfalarla.